Gördüğünüz gibi 50 lira bakiyeniz eklendi. Şu anda Google Play bakiyem 63 lira. Yani 63 lira param var içeride. Şu anda görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde kazanmışım Google Play kodunu. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Google Play'da bedava kod almayı göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben geçen sizlerle bir tane Play Store kodu atmıştım. Fakat sizleri çoğu kişi yapamamıştı. Bugün ise detaylı bir şekilde nasıl yapacağınızı, nasıl Google Play kodu alacağınızı göstereceğim. Emin olun ki bu videoyu izleyen neredeyse herkesin Google Play kodu olacak. Peki bu Google Play kodu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu Google Play koduyla oyunlar içinde satın alım yapabilirsiniz. Ya da Play Store'da bir şey satın alabilirsiniz. Bunu tamamıyla bedava bir şekilde yapacaksınız. Ta ki bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyene kadar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce hemen arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu kanalımıza davet ederek kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanala abone yaptırmak. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken şu anda izlediğiniz videonun açıklama kısmında ya da gidip direktmen Play Store uygulamasında G-Bakem yazmanız. Hemen G-Bakem uygulamasını Play Store'ya yazdığınız andan itibaren G logolu bir tane uygulama çıkacaktır. Bunu cihazınıza kuruyorsunuz. Zaten şu anda 10.000 indirmeli. Bunu cihazınıza kurduktan sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra böyle bir tane ekranla karşılaşacaksınız. Kullanıcı girişi, kullanıcı adı ve şifre. Hemen burada arkadaşlar sizin kullanıcı adı ve şifreniz olmadığı için şifrenizi mi unuttunuz ya da hala üye değil misin kaydolun diyor. Buradan kaydolun kısmına basmanız gerekmektedir. Kaydolun kısmına bastıktan sonra kullanıcı adı, e-posta, şifrenizi yazıp sonraki diyorsunuz, ikinci adımı, üçüncü adımı tamamlıyorsunuz. Arkadaşlar burada birinci, ikinci, üçüncü adımı tamamladıktan sonra hemen buradan girişinizi yapın kısmına geliyorsunuz ve sadece kullanıcı adı, şifreni az önce yazdığınız yerde zaten artık bir hesap oluşturmuştunuz. Artık o buraya girmek için bir tane anahtar. Bunu unutmayın ve buraya girdikten sonra giriş yap ekrana basın ve uygulamanın içerisine giriş yapmış olacaksınız. Uygulamamızın içerisine giriş yaptık. Peki biz buradan nasıl Google Play kodu alacağız? Buraya gelelim. Arkadaşlar gerçekten de çok basit. Bu uygulamada görev yaparak para kazanacağız. Bu kazandığımız parayı da Google Play'da kod alacağız ve böylelikle alacağımız Google Play kodları bizlere bedava bir şekilde gelmiş olacak. Hemen arkadaşlar yapmanız gereken aşağı gelmek ve burada telefon numaranızı doğrulamak. Doğruladıktan sonra sizlere buradan görevler gelecek. Görevler kısmında da görev yapıp puan kazanacaksınız. Burada bir sürü görev var. Yani hepsini teker teker katıl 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 deyip teker teker yapıyorsunuz. Örnek olarak ben sizlere bir tane görev gösterecek olursam mesela şu anda benim 88.000 puanım varmış. Peki ben bu puanı nasıl yaptım? Arkadaşlar görev katıl diyor. Yani şurada görevler var. Hemen katıl diyorsunuz. Katıl dedikten sonra Sizlere görev açılıyor. Bu görevi açıldıktan sonra hemen içerisine geliyorsunuz. Mesela örnek olarak görevin adı, uygulama, yorum, WhatsApp, WhatsApp için online takip. Kazanç adet başı puanı 200 arkadaşlar. Burada arkadaşlar hemen uygulama gitmek için tıkla diyor. Ya da burada diyor ki atılması gereken yorum. 15 lira veriyorsun, istediğin bir numarasını ekliyorsun ve işte burada diyor ya bu yorumu kopyala yazıyor. Burada yeşil ekran. Bunu kopyalıyorsun. Tabi böyle yorum görevleri varsa zaten burada adamlar ne yapacağınızı sizlere söylüyor. Uygulamayı indireceksiniz, görev yönergeleri 5 yıldız vereceksiniz. Yorumu kopyala ve yapıştır yapacaksınız. Hemen buradan uygulamaya gitmek için tıkla diyorsunuz. Tıkla dedikten sonra bunu cihazınıza yüklüyorsunuz. Yükle dedikten sonra cihazınıza indikten sonra Google Play buradan sizlere puan vermenizi isteyecektir. Puanınızı veriyorsunuz. O aldığınız yorumu burada arkadaşlar puan verirken yapıştırıyorsunuz ve böylelikle göreviniz tamamlanıyor. Peki biz bu görevi tamamladıktan sonra ne yapacağız? Görevimizi tamamladıktan sonra hemen ekran fotoğrafını şöyle arkadaşlar alıyorsunuz. Benim gibi ekran fotoğrafını aldıktan sonra hemen burada göreve geliyorsunuz. Tabi ekran fotoğrafını yorumu yaparken yaptıktan sonra hani yorumunuz orada gözüküyor ya. Onun ekran fotoğrafını alıyorsunuz. Tabi 5 yıldız da vermeniz gerekiyor. Yorumu kopyala yapıştır yapmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra buradan diyor ki görevini yaptığın görevi bizlere kanıtla. Bu dosyaları seç diyorsunuz. Hemen dosyaları seç dedikten sonra az önce aldığınız ekran fotoğrafı sizin buradan son kısmına geliyor. Son kısmına geliyorsunuz ve aldığınız ekran fotoğrafını seçiyorsunuz arkadaşlar. Görevimizi buradan kanıtla kısmında seçtikten sonra buradan diyor ki kanıtı gönder. Kanıtı göndere tıklıyorsunuz ve hesap, yani o yaptığınız kanıtı gerçekten o görevi yapmış mısınız, yorum yapmış mısınız, yıldız vermiş misiniz, indirmişsiniz diye kontrol edildikten sonra 200 puanınız hesabınıza yansıyor. Bu şekilde altta bulunan tüm görevleri yapıyorsunuz. Böyle bir sürü görev var arkadaşlar. Bakın böyle 200'lük, 100'lük, 500'lük, 300'lük, 100'lük, 50'lik bir sürü görev var. Bu görevleri tamamlıyorsunuz. Tamamladıktan sonra burada puanınız sürekli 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 birikiyor. Şu anda ben çok görev yapmışım. Ben bugün yapmadım. Eskiden yaptığım için arkadaşlar. Bugün yaptığım görev 6 görev. 6 görev yapmışım ama ben aslında eskiden çok görev yaptım. Şimdi arkadaşlar yani bugün dedim dün yapmıştım. Bugün ise videosunu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar biz burada puanımızı biriktirdik. Peki biz burada nasıl bedava Google Play kodu alacağız? Onu diyecek olursanız çok haklısınız. Hemen arkadaşlar buradan bakın sağda kare şeklinde 4 tane kare var. Oraya basıyorsunuz. Buradan görevler, görevleri, market, siparişleri, anketler, günlük bonus, finansman ve finans sistemi ve işte soru işareti var. Buradan market bölümüne geliyorsunuz. Market bölümüne geldikten sonra buradan Google Play kodunu seçiyorsunuz. Bakın ürünler Google Play. Buradan 50 liralık Google Play 50.000 puanmış. Bunu ya da burada arkadaşlar 25 liralık da var ama biz 50 liralık alacağız. 50 liralık Google Play kodunu seçiyorsunuz. Buradan üzerine bir kere resmin üzerine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra görüntüle diyorsunuz. Görüntüle dedikten sonra tabii ilk önce bir puan kasacaksınız.
Görüntüle dedikten sonra burada zaten az önce fiyatın 50.000 olduğunu sizlere söylemiştim. Yani 50.000 puana. Tabii siz bu puanı kolay bir şekilde bir hafta kısa bir süre içerisinde biriktireceksiniz. Şimdi burada puanımızda satın al kısmına geliyorsunuz ve satın al diyorsunuz. Satın al dedikten sonra onaylıyorum diyorsunuz ve onaylıyorum dedikten sonra sizin az önce hani burada üyelik oluşturmuştunuz ya, o oluşturduğunuz üyelikte e-posta yazıyordunuz ya. İşte sizin e-posta adresinize veya telefon numaranızla direktmen mesaj iletiliyor. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi başarılı. Siparişiniz başarıyla oluşturuldu. Şimdi buradan ok diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan siparişimizi aldık. Hatta burada bakiyemiz de puan düştüğü için bakiye yetersiz diyor. Bizim az önce 80.000 puanımız vardı ve şu anda 30.000 puanımız kaldı. Yani çok kolay bir şekilde ben bu 80.000 puanı zaten yapmıştım. Şimdi ben burada arkadaşlar hemen Gmail'i açıyorum. Bakalım bizim puan yani aldığımız Google Play kodumuz gelmiş mi gelmemiş mi diye bir kontrol edelim. Buradan hemen kendi hesabıma geliyorum. Kayıt olduğum hesap, şu anda kayıt olduğumuz hesaba geliyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar benim kayıt olduğum hesap burada. Bakın gördüğünüz gibi hiç videoyu falan duraklatmadım. Hiç beklemedim. Anlık olarak 14.38'de, yani ben az önce talep etmiştim ya, anlık olarak hesabımızdaki o aldığımız 50 liralık Google Play kodu direktmen e-postamıza iletildi. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Google Play'da GBKM'de 50 lira Google Play kodunuz burada gözükmekte. Kolay bir şekilde aldık arkadaşlar ve adamlar sizleri bekletmiyor. Yani emeğinizin karşılığını asla ve asla yemiyor. Siz kazandınız mı? Direktmen arkadaşlar hesabınıza geliyor. Ve geldiği gibi yani paranızı aldınız ya. Direktmen sipariş verdiğiniz gibi Google Play kodunuz sizin e-posta adresinize veya mesaj olarak sizlere geliyor. Ve bu gelen Google Play kodunu nasıl kullanacağız diyecek olursanız da hemen e-postadaki kodu kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra buradan Play Store uygulamasını açıyorsunuz. Açtıktan sonra buradan hemen hesabınıza basıp buradan ödemeler ve abonelikler yazıyor. Ödemeler ve aboneliklere basıyorsunuz. Hediye kodunu kullan diyorsunuz. Hediye kodunu kullan dedikten sonra kodu girin diyor. Hemen burada kazandığınız kodu yapıştırıyorsunuz ve kullan diyorsunuz. Kullan dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabınıza 50 lira eklemek istiyor musunuz? Evet diyorum ve evet dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi 50 lira bakiyeniz eklendi. Promosyon işte böyle maksimum sayıda hediye kullandınız. Yani o kadar kullanmışım ki bakın sonunda promosyon teklifi için verilen maksimum sayıda hediye kullandınız. Yani ben bu uygulamada o kadar çok hediye almışım ki bana artık promosyon hediyesi vermiyor. Ama 50 lira bakiyemiz eklenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde. Hatta burada ödeme yöntemlerini seçersem şu anda Google Play bakiyem 63 lira. Yani 63 lira param var içeride. Şu anda görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde kazanmışım Google Play kodunu.
Arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Daha iyi videolar için, destek için hemen kanala abone olmayı ve bu kanalı eşinize, dostunuza, akrabanıza paylaşmayı unutmayın. Çünkü unutmayın, ben büyüdükçe sizler için uğraşır, sizler için daha güzel videolar üretmeye çalışırım. Onun için destek olmak için hemen kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek lütfen bizlerin büyümemize yardımcı olun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.